Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Ee, ani bir kararla annemlere çıktık geldik. Gerçi ani değildi, yarın gelmeyi planlıyordum ama biz bugünden çıkıp gelmek istedik. Hem de tatilin son gününü değerlendirelim istedik açıkçası. Ee, aşkım dedi ki erken gidelim, biz de bir saat denize gidelim, yüzelim hep birlikte dedi. Ee, bana da mantıklı geldi. Ee, şu an onlar Ateş Demir'le birlikte denizde yüzüyorlar. Ben de birazdan yanlarına gideceğim. Ee, onların yanına gitmeden önce de biraz video çekeyim istedim. Bakın baba oğul ne güzel yüzüyorlar. Ateş Demir. Ateş Demir suya o kadar alıştı ki ben bu kadar çok su seven bir çocuk görmedim. Evde banyo yaparken çok ağlıyor, çok bağırıyor ama burada gerçekten çok mutlu. Evet evet çok güzel yüzüyor aşkım, baksana. Çup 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 şöyle yaklaştırayım siz de görün. Bildiğiniz balık adam ya. Babasıyla beraber yüzüyorlar. Çok güldü. Hiç bağırsa, hiç ağlasa ya nasıl gülüyor, nasıl gülüyor. <laughs> Maşallah sana güzel oğlum benim. Ee, yarın akşam da çok yakın bir arkadaşımın düğünü var. Ee, Allah kısmet ederse oraya gideceğim. Ee, onun için bugünden geldik aslında. Ee, ama gelmişken de tatilin son gününde değerlendirelim istedik. Burak akşama eve dönecek. Malum yeni bir hafta başlıyor. İşe gitmesi gerekiyor. Ee, güzel bir tatil süreci geçirdik hep birlikte. Çok güzel, çok keyifli geçti gerçekten. Misafirlerimiz vardı. Misafirliğe gittik, ettik. Bayağı güzeldi yani. Ee, şimdi de dinlenme vakti. Ee, dediğim gibi birkaç gün burada kalacağım. Sonra İzmir'e döneceğim. Çünkü evde de halletmemiz gereken işlerimiz var. Ee, sinekliklerimiz gelecek. Doğalgazımız bağlanacak vesaire vesaire vesaire. Ee, bu şekilde yani anlayacağınız. Ee, o zaman ben şimdi gideyim oğluşum ve aşkımla birlikte denizin tadını çıkarayım biraz. Sonra videoma da kaldığım yerden devam ederim. Herkese ikinci günden merhaba. Ee, sabah erken kalktık diyemeyeceğim. Çünkü on buçuğa kadar Ateş Demir'le beraber uyumuşuz. Ee, benim de canım buraya gelince e, annemden böyle yaptığı pişi çekti. Ben dedim ki anne üşenmeyeyim gidip hamur alayım. Yani ekmek hamuru falan alıyoruz. Ee, onun içerisine lor koyuyoruz, boş yapıyoruz, susamlı yapıyoruz. Ee, biz lorlusunu tercih edeceğiz bugün. Ee, şimdi onu almaya gidiyorum. Ateş Demir de evde anneannesiyle beraber, onu sıcakta çıkarmak istemedim. Ama bugün yoğun bir gün geçecek. Onu da alıp tekrar dışarı çıkacağım falan. Ee, bu anları da hep size çekip göstereceğim. Arkadaşımın da düğünü var biliyorsunuz. Birlikte hazırlanırız. Ee, birlikte tamamlanırız yani. Ee, yeni bir elbise aldım. İnşallah bedeni olur. Yani geçen defa denemiştim. Biraz zor kapatmıştım fermuarını ama değiştirme gereği duymamıştım. Ee, bakalım duruma göre bakacağız artık. Ee, olur diye tahmin ediyorum ama <laughs> nasip tabii ki.
Ee, şimdi ben fırına doğru gideyim. Dönüşte tekrar video çekmeye devam ederim. Fırından malzemelerimi aldım. Ee, peynir de aldım bu arada lorla birlikte. Bir de anneme şöyle peslikan diyoruz biz. Sizler fesleğen olarak biliyorsunuz. Fesleğen aldım anneme. Ee, çok güzel kokuyor. Hem de sinekleri falan kovuyormuş ya. Ee, sineklerden de çok şikayetçiyiz bu arada. Sizin bölgenizde var mı bilmiyorum ama e, hem annemlerin burada hem bizim evimizde çok fazla sinek var. Ee, yani çocuğumu, beni, <laughs> hepimizi yediler. Çok sıkıntı. Ee, o yüzden dedim ondan da alayım, bir tane masanın üzerine koyalım. Hem böyle elimizde değer, ara ara koklarız. Ee, şimdi eve doğru gidiyorum. Bir an önce gideyim. Annem de başlasın operasyona. Ee, geç kaldım bayağı. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi Ateş Demir'i tıraşa götürüyoruz dayısıyla beraber. Ee, böyle bir tane güzel bir arabaya bindik. Onunla tıngır tıngır gidiyoruz. Bu anları size de çekmek istedim. Ateş Demir'e bakar mısınız? Nasıl uslu etrafı izliyor. Çok mutlu ya. Annem nereye gidiyoruz? Bakalım tıraş yaparken neler yapacak. İnşallah geçen defaki gibi olmaz. Gerçi bu defa dayısı var. Dayısı tutar onu ama bakalım, göreceğiz artık. Ateş Demir'i tıraş ettirdikten sonra eve geldik ama o kadar zor bir tıraş oldu ki size anlatamam. Şu güzelliğe bakın. Çok ağladı teyzoşları, tutmak zorunda kaldım. Şöyle çenesini falan da tutmak zorunda kaldım. Çünkü oynatıyor, Allah korusun, ellerinde tarak var. Bazı bölgelere makasla yaptılar, makine var. Ee, o yüzden tutmak zorunda kaldım ister istemez. Ama çok yakışıklı olmamış mı teyzoşları? Şu güzelliğe bakın ya. Sanki büyük bir çocuk oldu. Alman çocukları gibi oldu ya. Ensesine falan bakın. Çok tatlı oldu. Maşallah oğluşuma. Ee, yeni de uykudan uyandı. Ee, makarna yaptı anneannesi. Makarna yiyor şu anda Ateş Demir. Bakın hatta kendi saldırdı. Annesi video çekmekten geç verdiği için mamasını kendi yemek istedi benim güzel oğlum. Afiyetler olsun meleğim. Ee, akşam da arkadaşımın düğünü var. Ee, aslında buraya gelmemdeki en büyük sebep bu hafta oydu. Ee, o yüzden gelmiştik. Birazdan da hazırlanacağız. Ee, saçlarımı böyle dalgalı bir fön yapmıştım ama toparladım, hava çok sıcak olduğu için. Dur ben yedireyim anneciğim. Dur ellerim pis olmasın. Ver bana. Vermeyeceğim mi? İyi, kendin ye. Hadi kendin ye. Sana izin veriyorum. <laughs> Anneannenin evini batırabiliriz. Sizlerde de oluyor mu böyle anne evine gelince bir rahatlık oluyor? Dökse de etse de hiç önemli olmuyor yani. <laughs> Yiyemedi, eliyle yiyecek. Annem, yakışıklı bebeğim. Güzel saçlı oğlum. Sanki yanakları elma elma oldu ya. Daha bir tombul oldu. Şekil aldı saçları. Allah düştü makarnası. Afiyet bal şeker olsun bir tanem benim. Hmm. Teyzoşları biz yemeğimizi yiyelim. Sonra hazırlanalım. Hazırlandıktan sonra da Ateş Demir'i sizlere gösteririm. Ee, tıraş olduğu esnadaki videoyu da hızlandırılmış olarak izlemiş olacaksınız. Ee, çünkü bu parçadan önce olmuş olacak. Ee, dediğim gibi ağlamış olduğu için sesli koyamıyorum ne yazık ki. <laughs> Çünkü onun ağlayışını duymanızı istemedim. Benim bile içim gitti. Korktum onun öyle ağladığını görünce. O yüzden öyle yani. Şimdi biz yemeğimizi yiyelim.
You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with this life, like kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there when I wait to save me? A superhero in your sleep. A superhero in your sleep. You called my soul when I was falling. You moved the clouds to stop me from hitting the ground. And every goal there was a meaning for this love ain't kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there when I wait to save me? A superhero in your sleep. A superhero in your sleep.
Yeni bir güne başladık. Ee, dün akşam çok güzeldi, çok keyifliydi. Birkaç küçük aksilik oldu. Ee, ben giyindim, hazırlandım. Tam yola çıktık. Düğün salonuna geldik. Allah'tan ki düğün salonu yakındı. Bir anda elbisemin fermuarı bozuldu. O kadar üzüldüm ki size anlatamam. Eve geldim, yedek bir elbise giydim ve tekrardan gittim. Ee, yani böyle bir aksilik <laughs> olamaz. Son anda böyle oldu. Ee, ben diyordum elbise olur olmaz ama fermuar bir anda açıldı niyeyse. Ee, olsun varsın, sağlık olsun artık. Ee, canım arkadaşıma da bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Zaten sizler de gördüğünüz videomda e, yer verdim yani kendilerine de. E, Ateş Demir çok tatlı oldu. Tıraşı oldu biliyorsunuz. Ondan sonra ne bileyim giydirdim onu, süsledim falan. Çok tatlı oldu. Maşallah diyeyim oğluma. Sarı papatya tam bir anlamıyla. E, şu anda da içeride öğle uykusunu yapıyor. Ben de bugün işte annemle biraz vakit geçireceğiz. Akşam Ateş Demir'i parka götüreceğiz. Akşam yemeği hazırlığı falan yapacağız. E, onları çekerim, gösteririm sizlere. Yemeğin adını koyduk. E, adını koyduktan sonra yapması kolay oluyor. Ee, bir de bir şeye değinmek istiyorum. Ee, hep bana sormuşlar işte Damla nasıl uyutuyorsun, Ateş Demir'in uyku düzeni nasıl diye. Ee, bununla ilgili de bir açıklık getirmek istiyorum. Ee, şöyle söyleyeyim, e, hala daha tam anlamıyla bir düzen oturtamadık. Yani Ateş Demir şu saatte uyuyor, şu saatte kalkıyor diyebileceğim bir zaman aralığı yok. Çünkü e, günde mutlaka bir defaya mahsus öğle uykusu yapıyoruz biz. E, o öğle uykusu da en az iki saatle üç üç buçuk saat arasında değişebiliyor. E, o o kadar uzun süre uyuduğunda ben de evimin bütün işlerini yapabiliyorum. E, yemeğimi yapabiliyorum. Bütün işlerimi hallediyorum açıkçası. O yüzden de uyandırmıyorum. Çünkü zaten uyandırdığımda da e, ister istemez huysuz oluyor, ağlıyor. Uykusunu aldıktan sonra çok güzel uyanıyor. Mesela buradayken e, temiz havadan ötürü sanırım. E, bir de burada çok aktivite olduğu için burada çok güzel uyuyor. E, yani şöyle söyleyeyim. İşte şu an öğle uykusunda saat üç, iki çeyrek geçiyor. üçe gelmek üzere. E, bir saat falan oldu uyuyalı. Yani dört buçuk beşe kadar uyuyor. Ondan sonra akşam mesela parka gidiyoruz ya da gün içerisinde denize falan götürüyoruz onu. Burada bayağı bir yoruluyor. Akşam da on bir on ikiye kadar oturuyor açıkçası. Sizin bebekleriniz nasıl bilmiyorum ama benim oğluşum yani öğle uykusu yaptığı için gece geç saate kadar oturuyor. Ee, hani ben uyuma, uyumasını istiyorum erken tabii ki. Ama e, öğle uykusu yaptığı için uyumuyor. Öğle uykusunu yapma, yapmayalım dedim. Hani mesela yaptırmayayım. E, daha erken uyusun istediğimde de mesela dokuz, dokuzda sekizde uyuyakalıyor. Sonra gece on birde tekrar uyanıyor. Bu sefer gece yarısına kadar oturuyoruz. O yüzden de ben gün, öğle uykusu yapıp geç yatması taraftarıyım. Çünkü o şekilde en azından daha rahat oluyor. Öteki türlü gece oturmak zorunda kalıyorum.
Ee, bunu da bir ara böyle düzenlemeye çalışmamız lazım ama şimdi de yaz, e, günler daha uzun, e, akşam park oluyor, dışarı oluyor, gezmek oluyor. Annemlere geliyoruz, gidiyoruz. Hani o yüzden henüz tam anlamıyla böyle bir uyku düzeni oturtamadım. Sizlerde durum nasıl bilemiyorum ama bizde böyle. Ee, öğle uykusu dediğim gibi çok uyuyor. Mesela bazı bebekler bir saat uyuyup kalkıyormuş ya da yarım saat kırk dakika. Ama bizim hiç öyle bir saatlik bir uykumuz olmuyor. En az iki iki buçuk saat oluyor. Hatta daha fazlası bile olabiliyor. Ee, aslında bu gece uykusuyla karışıyor falan diyenler de var. Ee, doğru da bir nevi. Ama işte dediğim gibi bu şekilde şu an için daha rahat ediyorum. Hani kış olsa belki daha erken uyur o da. Çünkü hava daha erken kararmış olacak. Daha erken mod, uyku moduna gireceğiz, ne bileyim. İşte yani zamanla ayarlayacağız inşallah. Ama bebekken daha güzeldi, daha düzenliydi. Şimdi artık daha geç uyur oldu bizim oğlan. <laughs> Akşam yemeğimizi yedik. Ateş Demir'le de dışarı çıktık çünkü hava çok güzeldi. Ee, Pelin ablalarla buluşacağız. Yani ikizlerle, belki diğer videolardan biliyorsunuzdur. Ee, onlar da Seferihisar'daymış. Sığacık'taki bir parkta buluşacağız. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Şu Ateş Demir'i de göstereyim size. Bakın teyzoşları, Luna Park'ın önünden geçiyoruz. O yüzden çok heyecanlı. Biraz da etrafı göstereyim size. Hafta içi olmasına rağmen yine bayağı bir kalabalık var gördüğünüz gibi. Çocuklar var, parkta oyuncaklar falan çalışıyor. Dönüşte belki Luna Park'a gideriz Ateş Demir'le de. Şöyle etrafı da göstereyim. İleride balıkçıların olduğu bir park var. Oradaki parkta buluşacağız. Öyle karar kıldık. Ee, bu arada hafta içi olmasına rağmen bayağı da bir kalabalık etraf gördüğünüz gibi. Ateş Demir halinden çok memnun. Elinde de bir tane kürek var. Oyun küreğimiz. Onu da bırakmadı bir türlü. Ee, o yüzden kürekle geziyoruz şu anda. Ee, şimdi parka doğru gidiyoruz. Az bir yolumuz kaldı. Akşam saati olduğu için balıkçıların oradaki birçok yer dolu. Ee, karnımız tok olmasa belki biz de bir şeyler yerdik ama annemiz bize çok güzel yemekler yapmıştı. Biz karnımızı doyurduk. Ben diyordum anneme yardım ederim ama annem zaten <laughs> birçok şeyi hallettiği için bana pek bir iş kalmamış. Burayı çok seviyorum o yüzden. <laughs> Annem her şeyi önümüze getiriyor vallahi, hakkını yiyemem. Annem hadi ver küreği kaldıralım. Hadi bunu bana ver artık. Çantaya koyalım. Aferin sana. Gidiyoruz. Bu arada tıraş da çok güzel olmamış mı ya? Ben bakmaya doyamıyorum vallahi. Ateş Demir ikizlerle birlikte ilk defa tek başına e, trene bindi. Şu an görüyor musunuz bilmiyorum ama içerideler. Bakın ablalarının yanında ortada oturuyor. Ateş Demir! <laughs> Çok güzelsiniz. Ha. <laughs>
Nisa.
Annem! Normalde aslında Luna Park'a götürecektik ama ablalarıyla beraber buraya binmek istedi. Trende de yolculuk yapıyorlar şimdi. <laughs> Bayağı da duruyor. İlk defa ben olmadan yanında ya da babası olmadan bindi Ateş Demir. Vallahi hayırlısı. Dönüşte bir daha çekeyim onları. Ateş Demir'le parkta geziyorduk. Ee, böyle bir tane kitap reyonu vardı. Oradan böyle bir tane tekerlekli, bir tane de koalalı bir kitap aldık ona. Ee, burada gördüğünüz gibi şu anda onlara bakıyor. Ne aldık annem sana? Kitap mı aldık? Onu mu istiyorsun? Tamam, ondan da alalım annem. Alalım annem, alalım. Hadi evimize gidelim. Bu arada şöyle kitap reyonunu da göstereyim sizlere. Bayağı böyle güzel kitaplar var sizlerin de alabileceği. Çocuklar için de çok güzel şeyler var. Hadi, hadi alalım gidelim. Park sefamız bitti. Bayağı da bir yoruldum. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Eve vardıktan sonra annemle birlikte biraz keyif yapacağız. Çiğdem aldım. Birlikte çiğdem yiyeceğiz. Ee, ondan sonra da oturup videomu editlemem gerekiyor. Akşam olunca havadaki nem bayağı bir arttı. O yüzden çok sıcak oldu. Bir an önce eve gitmek için iple çekiyorum yani. Eve gitmeden önce de Luna Park'ı da şöyle gece gece size göstermek istedim. Bugün Ateş Demir trene bindiği için Luna Park'a götürmedim. Ee, anlaşmamıza göre her akşam bir e, oyuncağa biniyoruz. Şu anda bakıyor, bindirsem biner ama artık yarın akşam inşallah. E, çünkü yarın gece de buradayız. E, yarın akşam bindiririz inşallah. E, eve doğru yoldayız şu anda. Karşıya geçeceğiz hemen. Ve eve varacağız umarım. Ne kadar hafta içi olsa da az insan gibi görünse de e, böyle bayağı bir araba dolmuş. E, ben kalabalık olduğunu böyle annemlerin eve giderken yolda araba dolmasından fark ediyorum. E, hafta içi olmasına rağmen dediğim gibi bayağı bir kalabalık. Minnoş oğluşum da burada. Kitaplarını da yanına koymuş, bakar mısınız? Güzel oğlum benim. Hemen kitapları deyince tuttu kitaplarını. Eve de az bir yol kaldı. Eve geldik. Annemlerle birlikte çay içtik. Sağ olsun annem çay yapmış. Ben de bayağı bir yorulmuşum farkına varmadan. Burada ister istemez temiz hava, yürüyüş vesaire çarpıyor insanı. Şimdi oturup videomu editlemem lazım. Çünkü yarın sizler için yetiştirmem gerekiyor. Bir videonun da daha sonuna geldim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
You used to stop this world from spinning like super.